Beyşehir üzeri Antalya'ya gidiyoruz. Bugün Başaran servise varacağız. Merkez Otomotiv'de bir montaj işimiz var. Ahmet Beygil'in orada. Bugün inşallah akşama kadar işimizi bitireceğiz ve geriye döneceğiz inşallah. Konya'dan çıktık. Beyşehir üzeri Antalya'ya 6 saatte geldik. 70, 30, 50 kadar cezaları yemeden usul geldik. Ama arkamızdan cezalar gelecek mi onu da bilemiyoruz. Geldik Merkez Galeri'ye, Ahmet abinin oraya. Ahmet abini de çok severiz. Onun için marka araba satarlar. Marka araba sattıkları içinde titizlikle 3 tane aracını Volvo, 2 tane Scania aracını takmaya geldik. Volvo depo kenarı takıyor şu anda. Ondan sonra 2 tane Scania'sını takacağız. S500, bir tanesi de 560. Bugün Antalya'dayız. Yarın Allah izin verirse sabahtan Aksaray'da olacağız inşallah.
Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordum mu? Bunlar neden nedenini sordum mu?
Ekibin en değişik adamı Bedrettin Ustam. Bedrettin Usta olmasa bu depo kenarları olmaz. Bedrettin Ustam burada.
Bedo abi gel. Gel.
Gel. Oğlum gel.
Bugün yorucu bir gündü. Antalya'da Merkez Otomotiv Ahmet abinin işlerini hallettik. Yorucu bir gün, saat 10.30. Şu anda işlerimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Konya'ya dönüş yolculuğu başlıyor artık. En son araçlarımız. Hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar.